Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Ben Volkan, Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikteyiz ve Süper Lig'de oynanan maçlarda hakemlerin verdikleri ilginç kararları ve yeşil sahalarda görmek istediğimiz sevimli hareketleri konuşacağız bu haftaki programda. Hoş geldin Halil İbrahim Dinçdağ. Ne haber?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyilik sağ ol. Senden ne haber? Nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Maçlarını yönettin. Sağlığın, sıhhatin yerinde.
Evet, çok şükür, çok şükür iyiyiz, iyiyiz.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda ama şöyle bir şey oldu dikkatimi çeken bu biliyorsun hakemlere yapılan saldırılar sonrasında sadece bu Süper Lig'de oldu diye gündem olmuştu ama maalesef amatör liglerde ve bu hafta özellikle pek çok yerde hakemlere saldırılar oldu. Şimdi bu bağlamda yine keyfili oynanan liglerden bir tanesinde bir oyuncu oyundan çıkarken dedi ki ya bırakın beni şunun hakemin ağzının ortasına vurayım bir tane. Bir diğeri işte bir gün bu ligde bir hakem döveceğim demesi. İşte bu tamamen işte üstten aşağıya doğru zirvesinden zırvasına sirayet eden bir durum haline geldi.
İmam cemaat ilişkisi.
Şimdi onun için Aynen. Şimdi onun için ben hep şunla başlayayım çok kısa olarak. Siz Trabzon'da hakemler rehin alındığında Trabzonspor'a eksi 15 puan vermezseniz, siz Trabzon'da taraftar sahaya girip hakemi dövdüğünde siz Trabzonspor'u küme düşürmez iseniz, siz Beşiktaş maçında Ankaragücü maçında taraftar sahaya girip futbolcuya vurduğunda siz Ankaragücü'ne eksi 15 puan vermezseniz, eski başkan sahaya girip hakemi dövdüğünde siz Ankaragücü'nü küme düşürmez iseniz, ve buna benzer Galatasaray maçında tribünden taraftar alt balkona atıldığında siz Galatasaray'a eksi 15 puan vermezseniz, siz Fenerbahçe'ye eksi 15, Beşiktaş'a vermezseniz ve sonunda gelinecek olan nokta burasıdır. Onun için ben bunları söyleyerek başlamak istedim. Bu arada çok merak ettiğim için soracağım. Sadece evet veya hayır cevabını istiyorum senden. Ondan sonra hemen hemen şeye geçeceğiz. Hemen pozisyonlara geçeceğiz. Kayserispor hocası kim?
Burak Yılmaz.
Tamam, evet, programımıza başlıyoruz. Şimdi Beşiktaş Adana hafta içi maçlarıyla başlayalım. Yani benim söyleyeceğim ülke futboluyla ilgili bu kadar. Beşiktaş hafta içi oynanan maçlar vardı biliyorsun, onlarla ilgili çok yoğun gündem olduğu için program yapamadık.
Evet.
Onları da hemen kısaca geçelim. Zaten çok pozisyonumuz yani şeyimiz yok. Çok maçı almadım. Daha doğrusu maçlarda çok şey olmadı. Sadece işte Beşiktaş Adana Demirspor maçını Atilla Karaoğlan yönetti. Yeni FIFA kokartlı hakemimiz. Burada birinci fotoğrafımız var. Onu istersen paylaşalım. Sıralayabildiysen şayet. <laughs> Bu şey yapabildiysen sana çok yoğun fotoğraflar attım bu hafta.
Evet, şimdi yakalıyorum.
Hafta içi ve hafta sonu.
Evet, yakaladım.
Evet, bu Adana Spor'un, evet Adana Spor'u
Beşiktaş Adana birinci fotoğraf. Hemen paylaşıyorum sevgili izleyicilerimizle.
ilk sarı kart, evet ilk sarı kart gördü Adana Demirspor'lu Doğru bir karttı. Neden doğru olduğunu da şimdi fotoğrafımızda göreceğiz. Ne yapıyor burada? Direkt rakibi. Şimdi burada yani Adana Beşiktaş Adana Demirspor maçını seyretmek isteyenler bir baksın. Burada çünkü Adana Demirspor oyuncu direkt Beşiktaşlı oyuncunun çok affedersin özel bölgesine tekmeyi vuruyor. Yani tekme vuruyor derken evet yani hemen hemen oraya doğru vuruyor.
Neredeyse evet. Bu direkt bir kırmızı kart olmadı.
Onun için yok çünkü şiddet yoktu. Hani ayağını çekmeye çalıştı sonradan. Onun için sarı kart doğru. Ve bir de hemen ikinci fotoğrafımıza geçelim istersen.
Basarım kırmızı kartı vallahi böyle ayakları gördüğümde. Hiç acımam.
Ya işte evet ya böyle çok tehlikeli. Sen öbür bunu bir pozisyon göstereceğim sana. Bir başka pozisyon göstereceğim ben sana.
Bakacağız onda.
O zaman buna şey diyeceksin. Aa bu diyeceksin çok masummuş.
Bu Beşiktaş ceza sahası içinde.
Şimdi Adana Demirspor'un verilmeyen penaltısı.
Evet.
Evet. Burada bak şimdi Beşiktaşlı oyuncu Adana Demirsporlu oyuncu hem sırtından hem kolundan çekip indiriyor arkadaşlar.
Yok, yanlış yorumluyorsun.
Hava
Burada 2 numaralı Svensson eski Adana Demirsporlu 77 numaraları takım arkadaşını çok özlemiş, sarılmak istiyor, hasret gidermek istiyor.
ona <laughs>
Yoksa kötü bir niyeti yok yani.
Evet. Burada şimdi var <laughs> buna VAR karışmıyor.
Penaltı yok o yüzden.
Neden karışmıyor? Bunu hep söylüyoruz zaten. Çünkü burada hani çok bariz, açık, siyah beyaz bir hata istiyor. Burada hakem yorumu ön plana çıkıyor ve hakem de bunu penaltı olarak yorumlamadı ama bana göre bu net bir penaltı maalesef es geçilmiş oldu. Bu arada Adana Demirsporlu oyuncunun ikinci sarısı yanlış. Bana göre prosedür de yanlış. Onun için burada ben Adana Demirsporlu oyuncunun gördüğü ikinci sarı kartın yanlış olduğunu düşünüyorum. Böyle yorumluyorum, böyle değerlendiriyorum. Ve şimdi foto 3 ve 4'e geçelim istersen. Beşiktaş'ın penaltı beklediği pozisyonda devam kararı külliyen yanlış. Burada bak Adana Demirsporlu oyuncu ne yapıyor? Bu da mı özledi Beşiktaşlı oyuncuyu? Bu da mı özledi?
Tabii tabii.
Sarılıyor. İkinci, hemen dördüncü fotoya geçelim istersen.
Sanırım sarılıp çekiyor oradan. Aynen.
İşte buradan tabii bak kolundan tutuyor. Şimdi Beşiktaşlı oyuncu niye bu topu bıraksın? Yani kaleciyle baş başa vuracak, belki gol olacak. Şimdi burada kolundan tutup çekiyor ve Beşiktaşlı oyuncuyu düşürüyor. Ve bu da bir net bir, evet bu da net bir penaltı olmalıydı diyoruz.
Dengesini bozuyor. Penaltı.
Ve geçelim 5. fotoğrafımıza. Bu da en güzel fotoğrafımız. Evet, burada Beşiktaşlı oyuncu,
İşte yeşil sahalarda görmek istediğimiz hareketlerde derken bundan bahsediyorduk. Gerçekten çok sevimli bir hareket.
evet burada çok tabii çok masumane bir hareket. Tabii ki çok masumane bir.
Maç herhalde Rebic hakemin jübile maçı zannetti. Öyle bir anons duydu. Hani tebrik ediyor, vay hocam sen de emekli oldun hadi hayırlısı falan deyip.
Bu gidişle Atilla Karaoğlan'ın da emekliliği yaklaşacak gibi görünüyor. Çünkü Atilla Karaoğlan çünkü kendini bir gram geliştirmedi.
Galiba.
Evet, FIFA kartı verildi. Bence hakem yokluğundan ona FIFA kartı verildi. Çünkü Atilla Karaoğlan faul yorumları, disiplin cezası uygulaması yorumları çok zayıf. Kendini bir gram geliştirmedi. Sahada yer alma konusunda kendini geliştirmedi. Maalesef çok kötü bir performans sergiliyor. FIFA kokartı sanırım ona ağır geldi. Ama maalesef Avrupa'da önce hakem yapıyorlar, sonra kokart takıyorlar. Bizde maalesef önce kokart takıyorlar. Diyorlar ki bu nasıl olsa hakem olur. Ya arkadaşım olmaz. Maç yönetecek, yönetecek, yönetecek. O kokartı takmayı hak edecek. Ondan sonra sen o kokartı takacaksın. Ama sen ona kokartı takıp sen hadi hakem oldun çık sahaya dersen o da yüzüne gözüne bulaştırır ve bu hale düşer. Şimdi burada Beşiktaşlı oyuncu hakemin en az bu pozisyon en az sarı kart olmalıydı. Çünkü burada işte vermedin penaltıyı işte veya faulü vermedin ne güzel yaptın Atilla'cığım diye okşamadı onu. Atilla Karaoğlan da bu pozisyonun devamında gülüyor ve bu Beşiktaşlı oyuncunun kaba etine böyle şamar atıyor. Yani sevimli bir şekilde gülerek. Efendim burada sana hiç masumane dokunmadı Atilla Karaoğlan. Onun için burada hakeme en az sarı kart vermeliydi hakem burada. Ama maalesef es geçmiş oldu. Onun için Atilla Karaoğlan maalesef sınıfta kaldı diyoruz. Ve gelelim.
Karaliste, Atilla Karaliste kendisi bundan sonra.
Aynen. Herhalde şey diyordu ona Beşiktaşlı oyuncu. Ay Karaoğlan'ım benim ne kadar tatlısın. Evet, Altay Sivasspor kazandığı penaltı pozisyonu var. Bu da doğru. Şimdi şuraya bakar mısın? Yani foto 1 ve 2 attım sana.
Dirsek.
Hay dirsek bir de bu çekiyor. Formaya bakar mısın Allah'ını seversen? Yani top geliyor formadan, evet ya formadan resmen ve inanır mısın şey yapıyor.
Kırmızılı oyuncu yerde. Formadan çekiyor.
Yani bak şurada çekiyor ya, düşerken de çekmeyi bırakmıyor. Yani devam ediyor çekmeye ve pozisyonu seyredenler ne demek istediğimizi anlayacaklar.
Anladım.
Antalyaspor'un kazandığı penaltı kararı doğru diyoruz. Ve geçelim Başakşehir Fenerbahçe maçına. Bu maçta da iki pozisyonumuz var. Burada da çok gündem oldu bu maç. Şimdi biliyorsun Fenerbahçe maç kazanınca Galatasaraylılar feryat ediyor. Galatasaray maç kazanınca Fenerbahçeliler feryat ediyor. Federasyona işte 7-8 soruluk soru soruyorlar, yazıyorlar, gönderiyorlar. Güler misin, ağlar mısın ülke futbolunun haline? Şimdi burada da Başakşehir Abdülkadir Bitigen yönetti bu karşılaşmayı. Bana göre de gayet iyi bir performansla maç yönetti bana göre. Çok heyecanlıydı. Şöyle heyecanlıydı. Derbi maçtan çıktı. Güzel bir maç yönetti. Beşiktaş, işte Galatasaray, Trabzon maçı. İşte acaba bu maçta da hata yapar mıyım endişesi vardı. O endişeyi hissettim. Ama genel itibariyle güzel maç yönetti. Başakşehir Fenerbahçe maçı Başakşehir'in Fenerbahçe ikinci sarıdan ihraç doğru. Şuraya bakar mısın? Şimdi şu pozisyona itiraz ediyor adam. Ya şuraya bak. Şu direkt kırmızı bile.
Bu direkt kırmızı yine benim nazarımda yani.
Direkt evet yani bu kardeşim ikinci sarıdan atıldı. İhraç doğru. Doğru ihraç doğru burada yani burada itiraz etmeye gerek yok. Şimdi Galatasaraylılar buna mı itiraz ediyor? Hakem Başakşehir'e 10 kişi bıraktı diye. Yani Allah aşkına geçelim bu işleri. Şimdi Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı pozisyonu var. Burada arkadaşım biz ne diyoruz? Fenerbahçeli oyuncu şu tutuyor. İstanbulsporlu oyuncu burada Vücudunu genişletiyor mu?
Başakşehir.
Başakşehirli oyuncu vücudunu genişletiyor mu, genişletmiyor mu? Genişletiyor arkadaşım.
Genişletiyor kollarıyla.
Ve pozisyon nerede? Tam çizgi üzerinde oluyor. Arkadaşlar çizgiler bulundukları alana dahildir. Ceza sahası ön çizgisi de ceza sahasına dahildir.
Kesinlikle.
Onun için bu pozisyonu çok net gördü ve tebrik ediyorum bu arada Abdülkadir Bitigen'i, tereddütsüz VAR'a bırakmadan penaltıyı çaldı. Bak VAR'a bırakmadan çaldı.
Orada herhalde stoperin ya da savunmacının kollarının yükseldiğini net bir şekilde gördü.
Gördü. Gördü. Çünkü önü de açık, yeri de güzel.
Ve oraya çarptığını. Önünde açık, evet.
Evet. Yani aynen orada pozisyonu gördü ve tamam.
Tam yerinden görüyor yani. Tebrik ederiz.
Doğru karar. Yani buna niye itiraz ediyorlar Allah aşkına?
Ve evet, burada da daha güzel bir açısı var.
Ya şu pozisyona niye itiraz ediyorlar Allah aşkına? Bu bir penaltı değil mi? Şimdi bu pozisyonun aynısını Galatasaray lehine vermezse Galatasaraylılar aferin iyi mi yaptın hakem diyecekler. Ya Allah aşkına geçin bu işleri.
Doğru karar. Tebrik ediyoruz.
Aynen.
Bu programda tebriklere de yer var.
Şimdi Abdülkadir.
Geçiyoruz Galatasaray maçına.
Kesinlikle. Şimdi gelelim Galatasaray İstanbulspor maçını Bahattin Şimşek yönetti. Galatasaray'ın kazandığı penaltı kardeşim doğru. Neden doğru? Burada bak Galatasaray oyuncu şu sarı kafalı nedir onun adı bilmiyorum. Şu ortadaki. O mesela elini hafif koyuyor İstanbulspor oyuncuya ama asla onu etkileyecek bir hareket değil.
Lucas Torreira.
İkinci fotoğrafa geçelim istersen. İkinci fotoğrafta da bak burada İstanbulspor oyuncu izleyenler seyrederse daha iyi anlayacaklar. Eliyle topa temas ediyor. Eliyle topa temas ettiği için de işte pozisyon devam ediyor. Gidiyor İstanbulspor gol atıyor. Ama oyun tekrar başlamadan hakem kararından dönebilir. Dönüp penaltıyı vermesi doğru bir karardı. Şimdi şöyle düşünün. İstanbulspor diyelim ki gole gitti. Gole giderken o arada Galatasaray oyuncusu İstanbulspor ceza sahası içerisinde İstanbulsporlu oyuncu Galatasaraylı oyuncuya yumruk vurdu. Yere düşürdü. Şimdi gitti gol oldu. İstanbulspor golü attı. Ne olacak? Hakem golü iptal edecek. Dönecek. İstanbulspor oyuncuya kırmızı kart verecek ve penaltıyı verecek. Şimdi bu da ona benzer bir pozisyon. Elle oynuyor. Gol iptal ediliyor ve geliniyor penaltı veriliyor. Burada Fenerbahçeliler isyan etmesin. Net penaltı. Bu da doğru bir karardı. Onun için bunu söylüyoruz. Galatasaray'ın offside diye iptal edilen golü de doğru. Burada ders niteliğinde almış olduk. Neden? Bak şimdi burada Galatasaray'ın oyuncu Icardi değil mi o? Bak orta yapılırken offside'de değil mi?
Evet.
Şimdi offside'da geçelim ikinci pozisyona.
Evet.
Geçelim ikinci fotoğrafa. Şimdi burada Icardi ne yapıyor? Arkadaki müdahale etmek isteyen İstanbulsporlu oyuncunun ne yapıyor? Görüş alanını bozuyor. Aktif alana girmiş oluyor. Ve ne oluyor? Otomatikmen offside olmuş oluyor. Onun için bu karar da doğru bir karardı. Onun için de bu pozisyon için de tebrik edelim. VAR tarafından iptal edildi.
Bence de.
Evet, doğru bir karar. Çünkü orada aktif alanda olmuş oluyor.
Evet.
Şimdi burada Eyüpspor, Tuzlaspor birincilik maçı.
Yine
Oğuzhan Aksu yönetti bu karşılaşmayı.
muhteşem bir Jiu-Jitsu.
Ve bu hakem arkadaşımız Bu hakem arkadaşımız geleceğin Süper Lig hakem adayı. Şimdi Sivasspor'a önce sarı veriyor bu pozisyon.
O arkadaşımız değil, pardon sevgili izleyiciler.
Bak şimdi hayır şimdi bak şimdi.
Şuradaki arkadaşımız.
Ha, şimdi bak aç pozisyonu tam göster. Pozisyonu net göster geniş açıdan. Şimdi burada geniş açıdan göster.
Bu hakem nereye bakıyor?
Normal.
Film vardı, hatırlar mısın?
Hayır bak tam evet.
Bu adamlar nereye bakıyor?
Aynen. Bak, hakem görüyor mu pozisyonu? Görüyor. Değil mi? Adamın ayağı kafada ve resmen ayağının altıyla adamın kafasına vuruyor. Şimdi burada sarı veriyor. Allah'tan VAR devreye giriyor da pozisyon kırmızıya dönüyor. İkinci fotoğrafa geç istersen. İkinci fotoğraf var.
Hocam diyor, kırmızı kartını evde mi unuttun?
Orada daha net göreceğiz.
Bu daha güzel.
Buyur işte buyur. Evet, kafaya vuruyor resmen. Yani bu net kırmızı kart.
Daha ne istiyorsunuz?
Arkadaş, bir kere ayak oraya çıktı mı kardeşim? Ver kırmızıyı gitsin kardeşim. Futbol belden yukarıya kafayla oynanır, göğüsle oynanır. Belden aşağıya ayakla oynanır. Yani onun için bu pozisyon net kırmızı karttı. Bunu Oğuzhan Aksu bir an önce kendini orada toparlasın. Çünkü birincilik Süper Lig'e aday bir hakem. Tabii yani birincilikte maç yönettiğine göre potansiyel aday. Onun için bir an önce kendini düzeltmesi gerekiyor.
Ama bir Kuşadası, bir İzmir spor maçı olsaymış sarı kart normal kararmış.
Gelelim.
Burada oyuncunun harmandalı oynamak istediğini anlıyorum ben.
Aa tabii İzmir bölgesi evet.
Orada hayra şeklinde ayarla.
Ege bölgesi yani. <laughs> Evet. Evet. Şimdi gelelim hafta sonu maçlarına.
Devam ediyoruz.
Hafta sonu maçlarına gelelim. Fenerbahçe Ankaragücü maçında bir pozisyonumuz var. Ankaragücü'nün kazandığı penaltı pozisyonu foto 1 doğru.
Livakovic.
Neden doğru? Şimdi evet Livakovic şunu diyebilirler. İşte ayaklarını kıstı, kendini küçültmeye çalıştı. Hayır efendim, frenleri tutmadı. Geldi direkt Ankaragücü'nün oyuncuya vurdu. Burada kontrolü kim sağlayacak? Kaleci sağlayacak. Sağlayamadığı için direkt bodoslama ne yaptı? Ayaklarını kıssa da kendini küçültse de net bir penaltı.
Penaltı. Net.
Bu da doğru bir karar. Onun için Cihan Aydın'ı tebrik ediyorum. Yani genel itibariyle güzel maç yönetti Cihan Aydın, genç arkadaşımız. İnşallah böyle devam eder. Kararların arkasında durur. Ve gelelim istersen Sivasspor Beşiktaş maçına. Ümit Öztürk yönetti karşılaşmayı.
Evet. Bu ama
Şimdi bu Beşiktaş'ın lehine verilen penaltı.
bu Karagümrük Rize fotoğrafı var bir tane elimizde. Çıkmayan bir kart. Herhalde onu göndermişsin.
Aa tamam onu da tamam o da var. Evet, Rize Turgut Doman yönetti. Ayağına basma. Net sarı kart ve faul. Ama hakem burada faul dahi çalmadı. Hakem burada faul dahi çalmadı. Hakemi görebiliyor muyuz fotoğrafta?
Yok, görünmüyor.
Yok değil mi? Göremiyoruz. Tamam.
Herhalde arkada.
Tamam. Yani yakın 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 pozisyona. Çünkü sakatlık var diye de oyunu durduruyor. Şimdi burada net bir faul, sarı kart olmalıydı. Bunu da es geçti Turgut Doman. Şöyle var. Turgut Doman'da şu özelliği görüyorum. Turgut Doman maalesef sana şöyle söyleyeyim, bir yerde bir gün hani tabiri caizse patlayacak.
Allah Allah.
Patlayacak bir yerde. Bir yerde patlayacak. Ben sana söyleyeyim. Çünkü böyle yani çekirge misali bir sıçrıyor, iki sıçrıyor, üç sıçrıyor, dört böyle ama bir yerde patlayacak. Bir an önce kendini toparlaması lazım, geliştirmesi lazım.
Sonraki fotoğraf karışmış galiba.
Spor Beşiktaş maçı.
Galatasaray fotoğrafı çıktı ama herhalde
Tamam, Galatasaray'la devam edelim. Tamam. Tamam, Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'ın
bu da dünkü maçta ama.
tabii dünkü maç. Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonun devam kararı doğru. Foto 1 ve 2 var bizde. Ha, şimdi burada bak. Neden doğru? Çünkü burada İstanbulspor kimle oynamıştı? Gaziantepsporlu oyuncu kayıyor ama Gaziantep'li oyuncu kimin?
Gaziantep'le oynadı.
Bak Gaziantep'li oyuncu şeye kaymıyor. Galatasaraylı oyuncuya kaymıyor. Galatasaraylı oyuncu önüne doğru kayıyor ve sonra kendini çekiyor. Galatasaraylı oyuncu da ona takılıp düşüyor.
Ya burada penaltı beklemek futbol bilmemekle alakalı.
Yani ona takılıp düşüyor.
Bu pozisyona iyi izlerseniz zaten Berkan pasını veriyor.
Kesinlikle. Onun için aynen öyle. Onun için
Kerem'e odaklanıyor. Sonra yerde oyuncuyu görünce ay şuna takılayım da düşeyim belki penaltı olur gibi bir hareket yapıyor.
ha, yani yerse ama hakem güzel yerde.
Yapmaması lazım. Hakem de yemedi.
Aynen. Hakem iyi yerde duruyor.
Burada halbuki pası verdikten sonra üstünden zıplasa, ne bileyim offside çizgisindeki adamın önünde dursa top kaleciden dönüyordu galiba, burada korner oluyordu.
Belki de gol olacak.
Belki onun önüne düşecek vesaire. Ben zaten gereksiz bir itiraz olarak, beklenti olarak gördüm bu pozisyonu en baştan.
Yani işte kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, burada hoş bir pozisyonumuz vardı.
Şimdi şimdi gelelim.
Burada Ertuğrul.
Çayda çıra oynuyoruz orada. Şimdi Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonda biz <laughs> He.
Hayır, Özdemiş. Bu ikisi Fransa Ligi'nde oynadılar aynı anda biliyorsun.
Şimdi bu karar %100 yanlış.
Fransa Ligi.
Şimdi bak pozisyonu fotoğrafı normal gösterelim. İlk birinci foto, üçüncü fotoğraftan başlayalım. Üçüncü fotoğraf bu muydu? Üçüncü fotoğraf. Sana atıyorum ki.
Sırayla bana gönderdiklerim bunlar Halil.
Bak şimdi, tamam. Tamam şimdi bak burada ne yapıyor?
Sırayla bana hangilerini yolladıysan öyle gidiyorum.
Tamam. Tamam bak şimdi burada ne yapıyor? İkisi de aynı anda topa sıçramaya çalışıyor, değil mi?
Pardon. Evet.
Topu bak ikisi de aynı anda sağ ayakları sol ayaklarına bastılar. Sağ ayak havada çıkmaya çalışıyorlar. Gaziantep'li oyuncunun elleri nerede? Icardi'nin omuzlarında, iki eli de omuzunda.
Omzunda.
Şimdi ne oluyor? Sonra devam et, diğer fotoğrafa geçelim. Hop, Icardi topa sıçramak isterken sıçrayamıyor ve Gaziantepsporlu oyuncu sıçrıyor, güç alıyor, sıçrıyor ve topa rahat bir şekilde kafayı vuruyor. Beşinci fotoğrafta zaten net görülecek.
Bu bir penaltı. Bu bir penaltı ama tabii ki penaltı vermemesinin nedeni yine Icardi'ye kültürümüzün en önemli, en bilinen, en ağır kanlı danslarından biri olan, halk danslarından biri olan Harmandalı'yı öğretmek için.
Yüzde yüz penaltı.
Burada görüyorsun tam doğru hareketler. Hareketler doğru. Aslında Ertuğrul'u tebrik ederiz burada.
Evet.
Bir sonraki fotoğrafta görüyoruz, evet.
Şimdi evet. Şimdi bak şimdi burada rahat kafayı vuruyor ama Icardi'ye net bir penaltı. Bu da es geçildi maalesef. Şimdi bunu es geçtin sevgili Arda kardeşler.
Maalesef.
Şimdi maçlarda ender rastlanan bir pozisyon oluyor. İşte bu hakemin konsantrasyon eksikliğini gösteriyor ve Kural yorumlama yamama becerisini gösteriyor. Şimdi Galatasaray'ın Kerem'in kullandığı serbest vuruşta top üst direkten geri geliyor. Bak şurada top direkten dönmüş vaziyette. Şu ortada.
Şurada havada.
Ha. Şimdi top aynı top gitti. Direkten döndü ve direkt geliyor Kerem'in önüne. Kerem bak şimdi Kerem burada topla bir daha oynuyor ve pozisyon oluyor. Şimdi burada ne olması gerekirdi sevgili Volkancığım?
Tabii ki Kerem'in ortadan uzaklaşıp arkadaşına söyleyip benim topa değmemem lazım, senin topa değmen lazım demesi gerekiyordu.
İşte ne olur?
Bu bir.
Kural ne diyor? Evet, kural
İkincisi, kural bilmiyor diyebiliriz burada. Ya da o anlık dalgınlığına geldi diyelim. Belki baraja mı sürttü mü baraja? Belki baraja sürttü.
hayır, hayır, hayır. Sürtme.
Baraja da sürtmedi.
Futbolcu onu yanılmış olabilir. Futbolcu yanılmış olabilir. Hakem ne yapıyordu? Pozisyona da yakın.
Hakem evet, bir şey olursa VAR'a gider nasılsa, o da salmış.
Pozisyona da yakın. Güzel. Şimdi orada ne diyor kural? Bir futbolcu
Çünkü onun adı Arda kardeşler değil, Var da kardeşler. VAR'a gider.
şimdi bak, köşe vuruşundan veya serbest vuruştan bir futbolcu topa vurduktan sonra top direkten döner. Bir başka oyuncuya temas etmezse tekrar ikinci kez topla oynarsa aleyhine en direkt serbest vuruş verilir topa temas ettiği yerden.
Penaltı mesela. Vurdu, direkten döndü, yine penaltıyı vurana geldi. Geçmiş olsun, dokunamazsın.
Aynen öyle.
Yandın.
Aynen öyle. İkinci bir oyuncuya temas etmesi lazım.
Ama kaleciye değdi, direğe değdi, yine sana geldi. O zaman gol olur.
O zaman oynarsın. O zaman oynarsın. Evet. Şimdi onun için bu pozisyonda Arda kardeşlerciğim, bu da hakem yokluğundan FIFA olmuş bir hakemimiz maalesef. Onun için üzgünüm.
Ne yazık ki.
Üzülerek söylüyorum. Şimdi gelelim Beşiktaş, Sivas Beşiktaş maçına istersen.
Ne yazık ki gördüğünüz gibi Beşiktaş fotoğrafı falan yollamamış bana Halil.
Aa, göndermiş olmam lazım.
Karagümrük, Fenerbahçe, Ankaragücü, Beşiktaş en başta baktığımız maçlar var. O kadar.
Aa, ben gönderdim diye hatırlıyorum ama
Antalya Sivas var hatta. Beşiktaş Adana var. Demek ki orada kalmış.
sadece şeyi gönderdim hatırlıyorum ama bile. Neyse bu, zaten bir tane fotoğraf gönderdim sana zaten.
Neyse sen anlat bakalım o güzel pozisyonları, biz dinleriz senin güzel sesinden.
Şimdi Beşiktaş'ın lehine veren Beşiktaş'ın estağfurullah Ümit Öztürk yönetti maçı. Beşiktaş'ın lehine verilen penaltının yani sonra biliyorsun iptal edildi.
Evet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Hani bazıları penaltı penaltı penaltıyla alakası yok bu pozisyonun kardeşim. Öyle penaltı olmaz. Öyle penaltı. Ya arkadaşım futbol temas oyunu değil mi? Futbol temas oyunu. Görüyorsun şurada kaç tane pozisyon gönderdik, gösterdik. Çayda çıralar oynuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Penaltı verilmiyor. Yani Beşiktaş'ın ki onun yanında hiçbir şey kardeşim. Yani bence o pozisyon penaltı değil. Onun için Beşiktaş'ın iptal edilen penaltısı doğru bence. Bence karışmamalı. Neden karışmamalı? Arkadaşlar bizde Türkiye'de maalesef VAR Avrupa'daki gibi uygulanmıyor. Ama neden uygulanmıyor biliyor musunuz? Hakemlerimizin suçu yok. Çünkü eğitimcimiz, ünlü eğitimcimiz, profesör, doçent, doktor ne diyor? İşte bir pozisyon diyor. Mesela diyor ki, deniyor ki mesela VAR buna karışmalıydı. Hayır kardeşim diyor, VAR buna karışmaz.
Bir sonraki pozisyonu diyor. Diyor ki işte VAR buna karışmamalıydı deniyor mesela. O da diyor ki hayır karışmalı. Yani onun için kimin eli kimin cebinde belli değil. Onun için bana göre penaltı değildi. Bülent Uygur'un ilk gördüğü sarı kart doğru. Neden doğru? Çünkü bir teknik adam topu oyun durduğu bir sırada topu alıp oyun alanına atarsa bu net sarı karttır. Kural bunu söylüyor. Ama Bülent Hoca'nın ikinci sarıdan atıldıktan sonra dördüncü hakeme verdiği tepki yanlış. Kolundan tutuyor, sirkeliyor dördüncü hakemi. Yani dövecek gibi neredeyse. Agresif hareketler, agresif tavırlar. Şimdi burada tabii şu da var ama.
Kaldığı yerden devam ediyor.
Dördüncü hakem, tabii dördüncü hakem Oğuzhan Çakır, dördüncü hakem Oğuzhan Çakır genç kardeşimiz.
Çok özlememiştik.
Bu sanırım şey, tabii Oğuzhan Çakır'ın da orada böyle asker gibi de orada durması gerekmezdi aslında.
Geçmiş olsun diyoruz kendisine ayrıca.
Hani hakem kırmızıyı verdi ya. Sen zaten verdirttin kırmızıyı. Sen geçeceksin yerine. Zaten oradan çıkacak. Yani bir nevi tahrik olmuş gibi oldu Bülent Uygun ama ne olursa olsun, bak ne olursa olsun bunu yapamazsın kardeşim. Tabii raporuna yazacaklardır muhtemelen hakemi. Yani dövseydin hakemi, resmen dövmüş gibi oldun yani orada hakemi. Rencide ettin, küçük düşürdün. Onun için Bülent Uygun dediğin gibi kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi hani şey deniyor ya, işte yenen takımda hakemden razı değil, yenilen takımda. Şimdi biz takımların razılığına mı göre hakemleri değerlendireceğiz? Doğru maç yönettiler, güzel maç yönetti.
Biz de oynanan futboldan razı değiliz.
Evet, bana göre güzel maç yönetti Ümit Öztürk.
Dert oysa.
Bak Ümit Öztürk'ü biliyorsun çok eleştiriyoruz burada. Bana göre yani vasatın bir tık üstünde maç yönetti. Yani çok kötü maç yönetmedi.
Ya genel olarak şöyle diyebiliriz zaten ülkede oynanan futbol içinde, yani patates tarlasında seken topun peşinde koşan, oyun kurallarından bir haber, kendi çocukluk hayallerini gerçekleştirirken egolarını tatmin eden erkek çocuklarının debelendiği bir temaşa, başka bir şey değil.
<laughs> Futbolumuz neyse hakemimiz de odur.
Yani güzel bir şey de görmüyoruz sonunda.
Ya futbolumuz neyse hakemimiz de o.
Evet, evet.
Bu kadar basit yani. Maalesef. Maalesef. Yani benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Evet, geçen haftalarda oynanan maçlardaki tartışılan pozisyonları yorumladık sizin için. Ben şöyle bir haber duydum. Teyit etme imkanım olmadı ama yani Haluk Yürekli ve Gökhan Dinç'i dinliyordum. Onlar paylaştı.
Hı?
Bundan sonra hakemler puanlanırken 10 tane de yabancı gözlemci puan verecekmiş ve onların verdiği puanların ortalaması hakemlerin maç puanının %50'sini etkileyecekmiş.
O zaman şey yapsınlar, gözlemcilik müessesesini kaldırsınlar. Yabancı gözlemciler gözlesin.
Yani o zaman bizim gözlem hem statta izleyen gözlemcimiz var hem de evde izleyen gözlemcimiz var. Yani evde derken işte Riva'da izliyor. Peki o zaman
Yabancı gözlemciler nerede izleyecek?
ya Allah aşkına bu ya var ya, ah, ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Hepsi stada mı gidecek? 10 tane var. 10 maç oynanıyor.
Yani ülke futbolu zehirli sarmaşıklarla dolu bir gayya kuyusu. Siz bu zehirli sarmaşıkları temizlemedikten sonra yabancı gözlemci de getirseniz, yabancı hakem de getirseniz, emin ol var ya bir hafta sonra yabancı hakemleri de biz tefe koyarız.
Kesinlikle.
Emin ol koyarız. Onun için yani o öyle,
Kesinlikle. Örnek veriyorlar Yunanistan'dan. Şimdi Yunanistan'daki haberler daha fazla önümüze geliyor. Haliyle Fatih Terim maçları olduğu için.
evet.
Hafta sonu PAOK maçı varmış galiba ya da bir Panathinaikos maçı. Tabii Panathinaikos PAOK maçında hakemden şikayet ediyordu Razvan Lucescu. Norveçli hakem getirdiniz, verdiği karara bak diyordu. Yani onlar getirmiş, onlar da memnun değil. Yani gidip de şimdi bak Yunanistan yabancı hakem getiriyor, sen de getirebilirsin, getiremiyorum olmaz demeyin deyince verdiğin örnek de gidiyor Norveç'in orta sıra hakemini getiriyor.
Ya Allah aşkına ya.
Zaten Norveç'in orta sıra FIFA hakemi olmayan bir hakem, ya FIFA hakemi hangi maçı yönetiyor ki zaten Norveç'te FIFA hakemi oluyor?
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Sen şimdi atıyorum.
Adını söyleyemediğin iddiada üst olur diyerek kolay para peşinde koştuğun maçların yöneten hakemler. Yani şimdi hakemleri çok şey yapmıyorum ama o maçlara diyorum yani açıkçası.
Şimdi bir şey söyleyeyim sana. Şimdi Türkiye Almanya'dan hakem istedi diyelim. Sence en kaliteli hakemini gönderir mi? Hayır.
Ya tabii ki Deniz Aytekin'i göndermeyecek ya da öbürünü göndermeyecek.
Niye göndersin?
Bu kadar kolay değil.
Niye onu gönderip niye ateşe atsın? Çünkü Türkiye'nin durumunu biliyor.
Adam kendisi gelip niye kendi kariyerini ateşe atsın mesela yani.
Evet. Çünkü bizde biliyorsun herkes Ali Kıran Başkesen. Hocası, futbolcusu, yöneticisi, taraftarı, takım yorumcusu. Herkes Ali Kıran Başkesen. Ama bunlara bu fırsatı veren iş bilmez, beceriksiz, basiretsiz Futbol Federasyonu ve yöneticileridir.
Evet,
Tek suçlu bunlar.
bu haftaki programı böyle kapatıyoruz. Halil ağzına sağlık. Şu anda Türkiye'de saat gece 2. Halil maçlarını yönetti. Geldi evinde hemen bizle fotoğraflarını da hazırlamıştı. Programı yaptık. Değerinizi bilin. Biz de sizin bu ilginizi görüyoruz ve arttırıyoruz. Gece gündüz demeden programları haftalık olmaya çalışarak sizlere iletmeye çalışıyoruz. Siz de yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hakem gününde görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.